Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kırmızı pancar salatası yapıyorum. Pancarları soyup rendeledim. Bir tavsiye, pancarları rendelerken muhakkak eldiven giyin. Aksi halde elleriniz kıpkırmızı olur. Soğanı doğruyorum. Soğanları pancara ilave etmeden önce bir tabağa alıyorum. Çünkü acı suyunu almam gerekiyor. Sıra maydanozlarda. İncecik kıyıyoruz. Maydanozu hemen ekleyebiliriz. Soğanların suyunu çıkarıp malzememi ekliyorum. Dövdüğüm cevizleri de ilave ediyorum. Yarım limon suyu, nar ekşisi, zeytinyağı ve olmazsa olmazımız kaya tuzunu ilave edip sosumu hazırlıyorum ve salatamı ekliyorum. Limon suyu, nar ekşisi ve zeytinyağı miktarını kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ve güzelce karıştırıyoruz. Servis tabağına alıyorum. Üzerini cevizle süslüyorum. Afiyet olsun.